Şey onunla kaim. Ağzımıza böyle dişlerimizi de misvakladıktan sonra üç sefer su verip, üç sefer de burnumuza veriyoruz ve sol elimizle burnumuzu temizliyoruz. Sonra alnımızdan elimize almış olduğumuz suyu bırakıp yüzümüze akmak suretiyle üç sefer yüzümüzü yıkıyoruz. Yüzümüze suyu çarpmıyoruz. Aşağıdan yukarı da vermiyoruz. Alnımızdan aşağı abdest suyunu döküyoruz ve inşallah gözümüzle, burnumuzla, ağzımızla yapmış olduğumuz ufak günahları akıtıyoruz. Üç seferde böyle yüzümüzü yıkıyoruz. Biri farz, ikisi sünnet. Allah Resulü farzın bir hakkın yerine gelmesi için iki seferde sünnet olarak yıkanmasını emretmiş. Bunu dört sefer yapmak hatadır. İki sefer yapmak da hatadır. Bazı kuruntulu kardeşlerimiz var. Yok yıkandı mı, yıkanmadı mı? Yok şurası kuru mu kaldı, yaş mı kaldı? Allah ve Resulü ne dediyse biz onu yapacağız. Ve bu işte oldu diyeceğiz. İnancımız tam olacak. Gönülde tereddüt, şüphe bulunmayacak.